Herkese merhaba. Herkese merhaba. Kolay Yemek Yemek kanalına hoş geldiniz. Bugün peynirli domatesli omlet yapacağız. Peynirli domatesli omlet için malzemelerimiz iki adet yumurta, dört çorba kaşığı un, bir çay bardağı süt, birazcık kıyılmış maydanoz, bir adet kıyılmış domates ve birazcık peynir. İsteğe bağlı olarak biraz tuz ve karabiber. iki çorba kaşığı tereyağı. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Bir kap içerisine yumurtalarımızı kırıyoruz. Bir kap içerisine kırdığımız yumurtaları çırpıyoruz tel ile. Çatalla da çırpabilirsiniz. Çırparken içerisine sütünü ekliyoruz. Daha sonra peynirini ekliyoruz ve telle eziyoruz peyniri. Ben beyaz peynir kullandım. Siz arzu ederseniz kaşar peyniri veya sevdiğiniz başka bir peyniri kullanabilirsiniz. Daha sonra domateslerini ekliyoruz. Maydanozu ekliyoruz. Ve yavaş yavaş ununu ekliyoruz. Evet, ununu da ekledik. Daha sonra üzerine birazcık karabiber ve çok az tuz ekliyoruz. Peyniriniz tuzluysa siz tuz eklemeyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi omletim hazır. Tavanın altını açıyoruz. Tereyağını ekliyoruz. Tereyağı eridikten sonra hazırlamış olduğumuz harcımızı tavaya döküyoruz. Ve yayıyoruz. Alt tarafı piştikten sonra tersini çeviriyoruz ve üst tarafı da pişiriyoruz. Kenarından şöyle kaldırıp bakıyoruz pişmiş mi pişmemiş mi diye. Birazcık daha pişecek. Altının pişip pişmediğini o şekilde anlayabilirsiniz. Alt tarafı piştikten sonra tersini çeviriyoruz ve diğer tarafın da pişmesini bekliyoruz. Her iki tarafı piştikten sonra servis tabağına alıyoruz.
Hepinize afiyet olsun.